TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda Oppo Reno dördün kutu açılımını ve ön incelemesini yapıyoruz. Kanalımızın yeni misafiri fiyat performans deyince son zamanların en gözde telefonlarından biri olan Oppo Reno dört. Bu videomuzda kutu açılımını yaparak hızlı bir ön incelemesini yapmaya çalışacağız. Kutudan garanti belgesi ve kullanıcı kitapçığı, sim kart açma aparatı, otuz wattlık güçlü bir adaptör. Son zamanlarda firmaların adaptörleri kutu içeriğinden çıkarttığı bir zamanda böyle bir adaptöre kutu içerisinde yer verilmesi gerçekten büyük bir ayrıntı. Type-C şarj kablosu bir metre, kulaklık. Kutu içerisinde kulaklığa yer verilmesi de önemli bir ayrıntı. Ve kutudan direkt kılıf da çıkıyor. Harici bir kılıf aramanıza gerek yok. Şayet hoşunuza giden bir kılıfsa rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve telefona gelelim. Oldukça hoş bir duruşu var. Üst segment telefonlardaki o premium hissiyatı rahatlıkla verdiğini söyleyebilirim. Üst tarafta iki adet kamerası var. Birazdan bunlara değinmeye çalışacağım. Ekran hazır olarak kaplanmış bir şekilde geliyor. Ayrıyetten ekran koruyucu almanıza gerek yok. Sol tarafta açma kapama butonu. Üst tarafta mikrofon. Sağ tarafta sim kart girişi. Buradan aynı zamanda S D kart da takabiliyoruz. Bu arada yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir dahili depolaması var. S D kartla bunu arttırabiliyoruz. Hemen altında ses açma ve ses kapama butonları. Alt tarafta üç buçuk milimetre jack girişi. Zaten kutudan da kablolu kulaklık çıkıyor. Bu da önemli bir ayrıntı. Yani kablolu kulaklıkları da rahatlıkla kullanabiliyoruz. Mikrofon ve Type-C şarj girişi. Hemen yanında da hoparlör bulunuyor. Arka tarafa baktığımız zaman dört adet kamera bulunuyor. Kameralar Sony'nin lenslerini kullanıyor. Bu bir ön inceleme olduğu için kameralarına çok değinemeyeceğiz. Fakat oldukça iyi çekimler sunduğunu söyleyebilirim. Örnek birkaç tane videoyu ve fotoğrafı paylaşmaya çalışacağım yine de. Şimdi telefonumuzu Bismillah diyerek açarak bir kullanmaya başlayalım.
Oldukça akıcı bir menü yapısı var. Hemen telefonun genel özelliklerine bakalım. Telefonda ColorOS yedi nokta iki bulunuyor. Qualcomm'un yedi yüz yirmi G işlemcisi var. Bu gerek oyunlarda gerek normal kullanımlarda gayet performanslı bir işlemci. Cihazda yüz yirmi sekiz gigabayt dahili bellek bulunuyor. Bunun yaklaşık olarak on altı on yedi gigabaytını sistem kullanıyor ve bize yüz on bir gigabaytlık bir, e, boş alan kalıyor. Bunun dışında Android sürümü on, sekiz gigabayt RAM bulunuyor. Gerek oyunlar için gerek uygulamalar için oldukça iyi bir RAM miktarı. Evet, genel olarak bu şekilde telefonun özellikleri. Telefonu kılıfıyla bir kullanmayı deneyelim. Kılıf telefonu sarıyor ve buradaki butonlar da dahil kılıfın içerisinde kalıyor. Arka tarafa baktığımız zamansa kameralar kılıfın dışına taşıyor. Yani kılıf kameraları koruma noktasında yetersiz kalıyor. Şayet kameraları korumak istiyorsak alternatif kılıf arayışına girmemiz gerekiyor bu anlamda. Diğer türlü masaya bıraktığımız zaman kamera lenslerinin çizilme riski bulunuyor. Yani bu şekilde bıraktığımız zaman direkt lensler yüzeyle temas, temas ettiği için lenslere uzun vadede zarar verebilir. Telefonda parmak izi okuyucusu ve yüz tanıma var. Hemen bunlara bir bakalım.
Gerek parmak izi gerek yüz tanıma oldukça stabil çalışıyor ve oldukça hızlı. Hemen kamera özelliklerine hızlıca bir bakalım. Kamera uygulaması oldukça rahat bir kullanım sunuyor. Bu arada zoomlaması da gayet başarılı diyebilirim. Özellikle bu şekildeki düşük bir ışıkta bile bu kadar detaylara ulaşabilmemiz oldukça hoş. Diğer video ve fotoğraf özelliklerine şimdi değinemeyeceğim. Ama yine de bir ön kamerasına bakalım. Ön tarafta da iki adet kamerası bulunuyor. Gerek fotoğraf modu, gerek portre modunda oldukça hoş sonuçlar elde ettiğimizi söyleyebilirim. Bu kaydı telefonun ön kamerasıyla yapıyoruz. Ses ve görüntü telefonun ön kamerasıyla kaydediliyor. Bu kaydı telefonun arka kamerasıyla yapıyoruz. Ses ve görüntü arka kamerayla kaydediliyor şu anda. Şimdi isterseniz bir de P U B G testi yaparak incelememizi sonlandıralım. Bütün ayarları maksimuma çekerek test edeceğim şimdi. Evet, şu anda bütün ayarlar Ultra'da oynuyoruz. altmış F P S olarak ayarladık. Hiçbir takılma ya da lag söz konusu değil.
Ultra ayarlarda, yani bütün ayarlar ultra olacak şekilde altmış F P S çok rahat bir şekilde oyun oynayabildik. Herhangi bir takılma söz konusu değil. Yani oyun için düşünüyorsanız çok rahatlıkla işinizi karşılayacaktır diye düşünüyorum. Bütün ayarlar ultra olduğu için haliyle telefonu yüklenmiş olduk ve telefon hafif ısınmaya başladı. Özellikle şu kısımdaki sıcaklığı hissediyorsunuz. Öyle aşırı bir sıcaklık değil. Yani oyun oynamayı engelleyecek kadar aşırı bir sıcaklık söz konusu değil. Fakat belirttiğim gibi telefonun ısındığını hissediyorsunuz. Gerçi biz kısa süreliğine bir oyun oynadık. Uzun vadede nasıl bir tepki verir şu an için bilemiyorum. Fakat belirttiğim gibi o kadar e, rahatsız edici bir sıcaklık yaşamadık şu an, şu an için. Bu bir ön inceleme. Çok fazla detaylarına değinme imkanımız olmadı. Fakat şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki Oppo Reno dört tam bir fiyat performans ürünü. Gerek malzeme kalitesiyle gerek fotoğraf ve oyunlardaki sunduğu deneyimle bunu fazlasıyla hak ettiğini düşünüyorum. Sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.